Daniel. Top Bahadır'da kaldı. Bahadır'ın pası tekrar Daniel. Daniel'ın pası şimdi boşta kaldı top. Şut ve gol! Niyazi Polat. MK Ankara Gücü 1-0 öne geçiyor. Bahadır Battal uzun oynadı. Şimdi Osman. Osman geliyor. Osman ceza sahasında pası boşta kaldı. Şut! Konağında Tolga. Topu çıkıyor ve alıyor derken hatalı bir pas. Belal vurdu. Selim hatasını telafi ediyor. Kayen topu kritik bir bölgede kaybetti. Niyazi kontratak şansı olabilir. Niyazi iyi düşündü.
Çok sağ ol.
Pas geçmedi ama Osman'ın pası Ankara Gücü geliyor. Bahadır çaprazdan vurdu, gol! Bahadır Battal gollerine devam ediyor. Batuhan, Osman. Top Osman'da kaldı. Osman'ın pası sağ tarafa. Yine Bahadır vurdu. Kaleci dönen top gol! Niyazi Polat. Top Niyazi'de kaldı. Niyazi geliyor. Niyazi önünü boşalttı, vurdu. Kaleciden döndü. Bahadır. Bahadır sıyrıldı rakibinden. Bahadır çizgi üzerinde çevirmek istedi. Tolga'da kaldı top. Yani en azından bir gol bekliyordum ben ev sahibinden. Arka direğe orta. Şimdi bir çeviriyor. Jeff, top boşta kaldı. Esat Kan yerde, penaltı. Balıkesirspor için gol şansı, farkı 2'ye indirme şansı. Esat Kan vuruyor, kaleci kurtarıyor. Penaltı kaçtı. Balıkesirspor'un gol pozisyonuna girmesi işten bile değildi bu arada. Harika hareketler sonucunda Batuhan'a bir pas. Batuhan, Lipiko sağ tarafa. Bahadır çaprazda vuruyor. Tolga'dan döndü. İkinci hamlede Tolga. Serhat. Serhat. Onun pası. Alper vuruyor. Samet'ten dışarıya. Korner. Kafa gol! İsmail. Az önce ondan bahsedildi. Şimdi golünü atıyor. Top hala onda. Gürkan şimdi pasını aktardı. Bir pas daha. Yılport Samsunspor gole gidiyor. Enes'in pası Bilal. Tekrar Enes vurdu. Kaleci Umut. Kısa kullanıldı. Bilal'in ortası ön direğe. Kafa dışarıya. Boki. Enes. Enes'in pası iyi bölgeye. Bilal'le geliyor. Yılport Samsunspor Bilal. Çok klas Bilal. Harika gol. Bilal'in golü Samsunspor durumu 2-0'a getiriyor. Bilal.
Serhat. Eftal, onun pası boşta, Alper vurdu, Samet. Samet çok kritik bir pozisyonda kalesinde başarılı. Bu arada doğrudan kaleye yine Samet. Samsunspor'un 2-0'lık üstünlüğü Galakticos farkı 1'e indirmek için geliyor. Ahmet Hakan içeriye ortası. Eftal indirdi. Serhat vurdu. Samet'in kurtarışı. Kocaman tekrar Mertcan. Onun pası ceza sahasında Onurhan. Onurhan çekti, vurdu. Alper'den döndü. Boşta kaldı, kafa dışarıya. Burhan. Berke. Onur. Tunahan. Onun pası Berat karşı karşıya vuruyor. Top ağlarda gol.
Gol.
Berat bir anda karşı karşıya kaldı. Topu ağlara gönderdi. İstanbulspor öne geçiyor. Şimdi pas Alper. Top Cemal'de kaldı. Şut Osman. Osman'dan dönen top Mertcan'da. Mertcan Neneoğlu. Mertcan vurdu. Atakan'dan döndü bu sefer. Onur. Kocaman indirdi. Onurhan gol! Onurhan harika vuruyor topa. Adana Spor beraberliği yakalıyor. Kocaman ceza sahasına doğru Onurhan pası Cemal Korkmaz. Cemal vurdu, gol! Cemal kimsenin beklemediği anda öyle bir şut çıkarıyor ki.
Sevinç de çok iyiydi ya.
Kocaman'dan sol tarafa. Orada Burhan. Burhan'ın pası. Cemal ceza sahasına çevirdi. Alper, Cemal tekrar. Cemal vurdu. Sen takım arkadaşına çarpıyor. Pasını aktardı Onur. Tunahan sol tarafa. Yunus. Yunus'un pası şut. Son anda kaleci Gürkan. Berke. Burhan. Şimdi pas. Burhan. Top kimde kalacak? Tunahan çekti. Tunahan geçti rakiplerini. Arka direği ortası. Gürkan'ın müdahalesi. Boşta kaldı top. Atakan çevirdi. Şut! Direkt dibinde gol!
Gol.
Çok ilginç bir gol. Dakika 90. Gol geliyor. İstanbulspor beraberliği yakalıyor. İstanbulspor kalecisi de çıktı orada. Takım arkadaşlarıyla gol sevincini yaşıyor. Serhan ceza sahasına girdi. Serhan çevirdi. Yaşar çaprazdan vurdu Görkem.
Inter Milan'ın şeyi olması, logosu olması efsane. Celtics'inki de.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyecek misiniz? Şimdi Celtics'in logosunu bildik. Nasıl oldu bu iş?
Ergo onun pası şut ve gol! Onur Turgut. Team Aurora öne geçiyor Onur'la.
Şimdi Burak'ın ortası. Orada Mert indirdi. Boşta kaldı, gol! Yine Onur. Onur'un golü Team Aurora'yı 2-0 öne geçiriyor. Mert İpek. Burak Kaya. Burak. Savunmanın arkasına enfes yere. Onur gidiyor. Onur pasını aktardı, iyi bir pas değil bu. Enes atak devam ediyor. Enes sıyrıldı, pası, şut ve gol! Yine Onur.
Wow.
45+1'de hat-trick yapıyor. Onur Turgut. Burak Kaya. Burak. Arda. Onun pası, şut ve gol! Ergo! Harika bir gol! Bu sefer o sahnede. 4-0 oldu durum. Emre. Emre'nin pası iyi bölgeye. Yaşar çaprazda. Yaşar vurdu, Görkem. Arda. Onun pası iyi bölgeye. Yüksel. Yüksel'den pas. Ergo vurdu dışarıya. Ergo. Ergo. Ergo'nun pası Arda çevirdi. Burak Kaya onun pası. Onur. Onur kaçırdı. Onur. Hikmet. Dalgıç döndü. Çekti vurdu. Bakican. Dakika 40. Kaan. Hikmet. Onun pası. Şimdi Erdem. Erdem çekti. Vurur mu? Boşta kaldı. Dalgıç vurdu. Savunma dönen top. Kaleci ve tekrar savunmadan korner. Arka direğe orta. Sevim vurdu dışarıya. Hikmet. Hikmet vurdu. Top boşta kaldı. Şut. Kaleci dönen top dışarıya gidiyor. Hikmet. Hikmet'in pası. Dalgıç. Onun pası. Şut. Direkten döndü. Gökhan. Onur. Şut Emrah'tan döndü. Kadircan. Günün son maçından son 15 dakika. Şerif çekti vurdu. Kaleciden döndü. Şimdi Arif, Kadircan, Şerif, Onur sol tarafa. Dakika 86. Kadircan'ın pası. Arda vurdu. Savunmaya çarpan top ağlarda gol. Uzatma dakikasının da sonundayız artık. Hikmet içeri ortası. Arda Akkuş karşıladı. Gökhan. Gökhan uzun oynadı. Orta sahasının gerisinden çıktı. Şerif gole gidiyor. Şerif. Şerif çekti. Şerif. Şerif vurdu, direkten döndü. Son dakikada Kocaelispor farkı 2'ye çıkarma şansını kaçırıyor ve maç bitiyor.
And abusive language will not be tolerated in the stadium. Thank you.